Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bobinlerle kule yapacağız, değil mi Kuzey? Hadi yapalım. Evet, diz Kuzey. Bakın şimdi Kuzey ile kule yapacağız. Kuzey hadi. Yardım et bana. Bakın arkadaşlar. Böyle. Evet. Ya Kuzey ne yapıyorsun ya? Kule yapıyorum. Ama Kuzey mızıkçılık yapıyorsun sen. İzin vermiyorsun kule yapmama. Bak. Ya Kuzey bıraksana, kule yapacağım. Ya gıcıklık yapmasana ya. Ver onları. Kule yapacağım dedim. Kule yapacağım. Ya Kuzey bir kere yapayım lütfen. Bak şunun yaptığı harekete bak. Ver topu bana. Ver, kule yapacağız hadi. Bu nasıl bir çocuk? Bu nasıl bir çocuk ya? Bu nasıl bir çocuk ya? Bu nasıl bir çocuk? Bu nasıl bir çocuk? Seni var ya boğarım, seni boğarım, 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 boğarım. Şimdi Kuzey orada dururken ben hemen kuleleri yapmam lazım. Hemen kuleyi yapmam lazım arkadaşlar. Çabuk bana yardım edin. Kuzey dururken kuleyi yapmam lazım. Yıkılmasın hemen. Bir an önce yapmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar çabuk yardım edin bana. Az kaldı arkadaşlar, az kaldı. Sakın yapma Kuzey. Kuzey dur, bir kere yapayım. Bir kere yapayım Kuzey, bir kere yapayım. Dur Kuzey, bir kere yapayım. Bir dakika dur. Dur Kuzeyciğim lütfen dur. Heh. Evet arkadaşlar kulemiz hazır. Hadi Kuzey şimdi topla onu yık. Yık kuleyi. 1, 2, 3. Oo, alkış yap Kuzey, alkış yap, alkış, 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 alkış. Tebrik ediyorum seni. Bir daha yapalım mı? Evet yapın diyor. Kuzey yapın diyorsa yapıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Kuzey'in her istediğini yapıyoruz biz. Evet. Kuzey bekle, dur Kuzey bitireyim. Bekle annecik. Annecik cik cik tıt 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 tıt. Evet, Kuzey'le kaliteli vakitler geçiriyoruz arkadaşlar. Aa bir dakika, bu farklıymış. Bir dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kulemiz hazır. Hadi bakalım Kuzey. Hadi bakalım. Devirebil. Oo arkadaşlar, ne kadar güçlü bir çocuk bu. Oo, alkış be. Helal olsun, helal. Harikasın be Kuzey. Şimdi bir daha yapalım mı? Yapalım o zaman. Bu sefer biraz daha yüksek bir kule yapmaya çalışacağım arkadaşlar, olur mu? Mesela buna birazcık kat çıkalım. Ama nasıl yapacağız?
Bakalım Kuzeycim. Anneye yardımcı olman gerekecek bu konuda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüksek kat yapıyorum bu sefer. Kuzeycim dur oğlum. Beni korkutuyorsun, öyle hareketler yapıyorsun. Dur dur Kuzey dur. Yapalım gagayla devir, tamam mı? Ay Kuzey ya. Üf. Mızıkçı. Gördünüz mü arkadaşlar, bu sefer daha yüksek yaptım. Hadi bakalım. Anam alkış. Li. Harikasın be Kuzey. Çok beğendim. Bir de sen yapmayı dene Kuzey Kule. Hadi bir de sen yap bakalım. Evet. Evet, bir daha yap. Onun üstüne koy mesela. Oo, ne oldu? Hadi bakalım. Bakın Kuzey nasıl kule yapıyor, görüyor musunuz? Siz yapamazsınız ki. Kuzey hepinizden çok güçlü. Değil mi Kuzey? Evet, duydunuz bakın. Bakın Kuzey ne güzel kule yaptı. <laughs> Evet Kuzey, onu da koy. Kuzey düz kule yapmayı tercih etti arkadaşlar. Ha, aa evet. Aa Kuzey evet. Bir de böyle yapalım. Çok mantıklı bir hareket. Dur Kuzey dur, ben tutayım. Hadi. Evet arkadaşlar, gördünüz mü arkadaşlar Kuzey'in kulesini? Kuzey daha basit bir yol tercih etti. Evet Kuzeyciğim bekle. Tam bakın arkadaşlar Kuzey'in kulesine. Bir dakika dur Kuzeyciğim, şunu da yapayım. Bak burada bir tane daha kaldı. Onu da yapalım arkadaşlar. Evet. Aa! Ne oluyor be? Bir tanesi yıkıldı. Çünkü bir tanesi farklı arkadaşlar. Şu farklı hepsinden. Durmuyor, o yüzden beni sinir ediyor bak şu anda. Ay. Gıcık oldum şu anda ya ona. Bak. Heh, hadi Kuzey gel gel. Kuzey nereye saklanıyorsun? Gelsene buraya. Bak kule yaptık hadi. Hadi bakalım. Topla vur, topla vur. Karşıya geç, şuraya geç. Topunu al oradan. Oraya geç. Al topu. Hadi şimdi vurman gerek. Hadi topula ayağınla vur. Topu al ayağına. Hadi Kuzeyto. Niye öyle bakıyorsun? Hayatı sorguluyor. Onunla mı vuracaksın? Peki tamam, hadi onunla vur. Vur bakalım. Johnny, Johnny, yes pa. Ana olmadı la. Bir daha dene kız. Kız bir daha dene kız. Oo ana. Ula bir vuruşta yıktın ya Kuzey, kendini alkışlaman gerek. Çok güçlüsün. Alkışla kendini. Kaslarını göster bakayım Kuzey. Yine hayatı sorguluyor. Evet, hayatı sorguluyor. Evet, sorguladı ve başarılı olduğunu düşündü. Başarılı oldun değil mi Kuzeyciğim?
Tebrik ediyorum seni anneciğim. Çok akıllı bir çocuksun. Hadi arkadaşlarına bay bay yap. Bu oyunu da bitirelim. Öpücük gönder arkadaşlarına. Mua. Gönder. Göndersene lan. Gönder dedim sana. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.